Penyede ekstrafor çalışması yapıyoruz. Hmm, Ekstrafor, ekstrafor e, nedir derseniz, ekstrafor hazır giyimde e, özellikle omuzlarda kullanılan, e, giysinin bozulmaması ve deforme olmaması için ince dokuma e, şerittir. E, genelde omuzlarda bu şeritler e, hazır giyimde, konfeksiyonda çalışılıyor. E, ve omuzlara bir buçuk santim kumaşın kendi renginde takılan bir e, dokuma parçadır. Ve omuza takıldığında overlockla çekilip temizleniyor. Normalde e, bu çalışma e, penyelerde ve e, sweatshirtlerde e, esnemesini istemediğimiz, omuzunun e, görünümünün bozulmasını istemediğimiz e, kumaşlarda mutlaka takılır. E, evde çalıştığımız zaman ise yapacağımız en güzel işlem çalıştığımız kumaşın kenarından özellikle esnemeyen, yani e, kumaş esniyorsa esneyen değil de onun esnemeyen boy kısmından almamız e, daha e, mantıklı. Çünkü e, omuza taktığımız kısmın da, yani ekstrafor olan, olacak olan kısmın da esnememesi gerekiyor ki e, diktiğimiz zaman e, üzerindeki m, görünümün çabuk bozulmaması gerekiyor. E, ve e, kullandığımız ürünü daha uzun kullanmak amaçlı taktığımızdan dolayı buradaki işlev e, kumaşın esnemeyen yerinden almamız e, doğru olan. E, tabii ki bunu evde çalışacağımız zaman kendi kumaşımızdan kendi ekstraforumuzu yapabiliriz. E, her zaman yapılıyor mu? Yapılmıyor. Genelde bu işin incelikleri, inceliklerinden birisidir. E, yaparsanız da kumaşımızın kendi kenarından, esnemeyen yerinden bu e, ekstraforu kendimiz halledebiliriz.
Etkinliğe zaman içerisinde Biraz Nasıl dengeli öğrenebiliriz.
E, ve e, uzun süre uzun süreli kullanımlarda bu bizim için, e, kıyafetimiz için önemli bir e, detaydır.
Ve Artı hala umudum. Kısa trench kotlar hem spor.